Arkadaşlar merhaba, Rotayem tartım videosuna hoş geldiniz. Biliyorsunuz düzenli olarak hayvanlarımızı aylık girişten bu yana tartıyoruz. Her ay bunları sizlerle paylaşıyoruz. Arpa, rota yem ve samanla hayvanlarımıza aylık kaç kilo aldırıyoruz? Beside başarılı mıyız? Besi hayvancılığını nasıl yapıyoruz? Kısa dönemde hayvanları nasıl besiden çıkartıyoruz? Bunları sizlere tek tek öğretmeye çalışıyoruz. Bunlarla ilgili bilgi vermeye çalışıyoruz. Arkamızda görmüş olduğunuz hayvanın dört farklı videosunu izleyeceksiniz bugün. Yani dört tartım videosunu bir arada izleyeceksiniz. seksen beş gün önce besiye giriş videosunu izleyeceksiniz. Ee, altmış gün önceki videosunu izleyeceksiniz. otuz gün önceki videosunu izleyeceksiniz. Ve bugünkü tartım videosunu izleyerek arasındaki e, kilo farkını hep beraber görmüş olacağız. Yani bu hayvan girişinden bugüne kaç kilo almış? altmış günden bugüne, altmış gün önceki tartımından bugüne kaç kilo almış? Arpa, rota yem, saman yiyerek ne kadar kilo almış? Hep beraber bunu göreceğiz. Bir önceki ay, yani otuz gün önceki tartımdan bugüne kaç kilo almış? Bunları sizlerle paylaşacağız. İsterseniz hiç beklemeden seksen beş gün önceki giriş kilosuna bir bakalım. Şu anki kilosu iki yüz doksan beş kilo. Yani bugün itibariyle iki yüz doksan beş kilo. seksen beş gün önce bu hayvanımız iki yüz doksan beş kiloymuş. Şöyle desen yapısına da bir bakabilirsiniz arkadaşlar. Aynı hayvan değil demeyelim. iki yüz doksan beş kiloymuş. Bugün itibariyle hayvanımızın kilosu beş yüz üç kilo. beş yüz üç eksi iki yüz doksan beş dediğimizde iki yüz sekiz kilo almış arkadaşlar seksen beş günde. Yani girişten bugüne kadar iki yüz sekiz kilo canlı ağırlık artışı sağlamış bize. Bölü seksen beş dediğimizde günlük iki nokta dört yüz kırk yedi gram almış. Yani her gün seksen beş günden bugüne üzerine her gün iki nokta dört yüz kırk yedi gram koyarak e, besiye devam etmiş arkadaşlar. Şimdi altmış gün önceki videosunu izleyelim. E, bugünkü kilosuyla karşılaştıralım. Şu anki kilosu üç yüz elli yedi kilo. altmış gün önce bu hayvanımız üç yüz elli yedi kiloymuş. Şu anki kilosu beş yüz üç kilo. beş yüz üç eksi üç yüz elli yedi kilo dediğimizde yüz kırk altı kilo almış altmış günde. Yani iki ayda yüz kırk altı kilo almış arkadaşlar. Bölü altmış dediğimizde günlük iki nokta dört yüz otuz üç gram almış. Yani altmış günden bugüne, altmış günden bugüne seksen beşten değil altmıştan bugüne iki nokta dört yüz otuz üç gram almış. Çok güzel kilo almaya devam etmiş. Şimdi otuz gün önceki, yani bir ay önceki kilomuza bir bakalım. Bugünkü kilomuzla onu da bir karşılaştıralım. Şu anki kilosu dört yüz on altı kilo. dört yüz on altı. otuz gün önce bu hayvanımız dört yüz on altı kiloymuş. Şu anki kilosu beş yüz üç kilo. Eksi dört yüz on altı dediğimizde seksen yedi kilo almış bir ay içerisinde arkadaşlar. Bölü otuz dediğimizde iki nokta dokuz yüz gram almış. Yani seksen beş günden bugüne iki nokta dört yüz kırk yedi gitmişti. altmış günden bugüne iki nokta dört yüz küsürlerde gitmişti. Bu ay çok güzel kilo almış. iki nokta dokuz yüz gram güzel kilo almış. Yani üç kiloya yakın almış. Bunun nedeni de ikinci parazitlerini yaptık. Parazit uygulamalarını yaptık. Parazit uygulamalarından sonra hayvanlarımız gerçekten çok güzel kilolar alıyor. Ara ara tartımlarda otuz kilonun altına düştüğümüzde, kırk kilonun altına düştüğümüzde tekrar parazit uygulamalarını yaparak hayvanlarımıza yüksek kilolar aldırıyoruz. Rota yem, arpa ve saman besisiyle yüksek kilolar aldırıyoruz. Hayvanlarımızı erken besiden çıkartıyoruz. Bu şekilde sizlere karlı bir hayvancılık yaptırmış oluyoruz. Bu hayvanımız seksen beş gün önce besiye girdiğinde beş kilo e, tahıl yiyordu. Bu beş kilonun dört kilosu arpa, bir kilosu mısır fileke, sekiz yüz dokuz yüz gram rota yem yiyordu, iki iki buçuk kilo saman yiyordu. Son altmış gün içerisinde de arkadaşlar yedi kiloya çıkartmıştık. yedi kilo arpa, yani tahıl yiyordu. Bunun altı kilosu arpa, bir kilosu mısır fileke, bir kilo iki yüz gram rota yem yiyordu, iki iki buçuk kilo saman yiyordu. Bugünden itibaren tahıl miktarını sekiz kiloya çıkartacağız. Yani bu sekiz kilo beş yüz kilonun üzerine çıkmış. Artık sekiz kilo tahıl vereceğiz. sekiz kilo tahılın yedi kilosunu arpa vereceğim, bir kilosunu mısır fileke, bir kilo iki yüz gram rota yem vereceğim. iki iki buçuk kilo da saman vererek besiye devam edeceğim. Yağlı kestirmek isteyen arkadaşlar e, arpayı fazla kullanacaklarına mısırı fazla kullanabilirler. Veya ben arpayı daha ucuza alıyorum, mısırı daha ucuza alıyorum diyen arkadaşlar bunun tam tersi de yapabilirler. İsterseniz tamamını arpa verebilirsiniz, isterseniz tamamını mısır verebilirsiniz, yarı yarıya kullanabilirsiniz veya benim gibi dörtte bir oranında da e, mısırı veya arpayı kullanarak besiye devam edebilirsiniz. Arkadaşlar rota yem yüksek miktarda hayvanlara kilo aldıran, tahılla çalışan harika bir konsantre yem. Bu yemi kullandığınızda herhangi bir vitamin, mineral premix kullanmanıza, ademin, maya, soda kullanmanıza kesinlikle yok. Yemimizin içerisinde hepsi var. Komple hayvanımıza yarayışlı, istediği kadar tahıl yemesini sağlayan, ayaklara vurdurmayan, asidoz yaptırmayan harika bir yem. Bu hayvanımızın dört farklı videosunu izlediniz, dört farklı kantar videosunu izlediniz. Arkadaşlar kantar yalan söylemez, kantar burada. Video çekimlerimize, tartım videolarımıza diğer işletmelerde katılmak isteyen arkadaşlar varsa mutlaka bekleriz. Eğer ki siz de ben de bu rota yemi kullanmak istiyorum, besiden yüksek kilolar aldırmak istiyorum diyorsanız mutlaka videonun sonundaki bayi numaralarını arayarak siparişinizi verebilirsiniz. Profesyonel rasyon desteğini de benden alabilirsiniz.
Besiye hazır mısınız? Doğru rotadasınız. Türkiye'nin en iyisi, doğru noktadasınız. Hızlı kilo aldırır, güvenli sağlıklıdır. Unutma rota yem, her zaman yanındadır.